Evet. Sad harfimize buradan yine yaklaşık bir nokta kadar sola geçtikten sonra, yani aynı hizadan sola çıktıktan sonra sad harfimize buradan başlayalım arkadaşlar. Ve ayın harfimize yaklaşık bir nokta kala, ayınla sad arasında bir nokta kalacak kadar bir mesafeye sadımızı oturtturalım. Sad harfinin özelliklerine dikkat ederek çalışalım. Görüyorsunuz şimdi bu tam kalem bir çizgi. Sadın iç gözü bir kalem ağzı yüksekliğinde olacak. Bu tam kalem bu yarım kalemin üzerinden geçip başlangıç noktasına bu şekilde gelecek. Böylece burada aşırı bir şişkinlik oluşmayacak. Sadımızı bu şekilde oturtturduktan sonra şuraya bir başlangıç parçası koyalım. Sad çanağı için koydum. Aşağı doğru indim. Yine bir nokta mesafe kat ettim. Burası 3 nokta. Şimdi aşağı doğru biraz önce anlattığım özelliklere dikkat ederek aşağı doğru hafif sündürmek kaydıyla bir kalem ağzı derinlik çıkış, kalınlığı bitiriyoruz ve içeri doğru biraz kıvrak bir dönüşle çanak dönüşümüzü tamamlıyoruz. Evet, ayın sat harfinde de buna benzer ayın tığ gibi buna benzer bir sola doğru gidiş var. Ona göre çalışmayı sağlamaya gayret edersiniz. Şimdi ayın harfine geçiş yapalım arkadaşlar. Ayın tığ da buna benzer yazılıyor çünkü. Ayın harfinin kaşını yine yazalım. Kalem ucu hafifçe sola doğru. Sonra yine belirgin bir çıkış sağladıktan sonra sağa doğru geliş ve bir kalem ağzı dışarıdan kalemimizi net bir şekilde göstermek suretiyle aşağı iniş. Arkadaşlar bu aşağı iniş meselesi ayında biraz daha devam edecek. Yani toparlama anlamında sanki ayından ha'ya yazar gibi bir yönde iniş birazcık daha devam edecek. Az ama çok değil. Sonra buradan hafif tatlı bir kırma ile çok keskin olmamak kaydıyla yukarı doğru ayın başlangıcını çizgisini oluşturacağız. Dikkat edelim buradaki konuma. Yani neredeyse başlangıç parçası hizasına kadar bir yükselme sağladık ve kalem ucuna kalktık. Dışa doğru, sola doğru bir aktarma yaptık. Böyle şurasını işaretleyelim. Hep altlarına bir nokta girecekmiş gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Şu kısımlar için söylüyorum. Şimdi ayınımızın bağlantısını ayından sonraki yapalım. Dışarıdan çizginin bittiği yerden tam kalem koyuyoruz ve çizginin üzerine doğru, sonra da aşağı doğru çekmek suretiyle kalem ağzını burada kaybetmeden bitiriyoruz ve aynı noktadan hafifçe dışa doğru atarak çizgiyi